O zaman neler oluyor? Kriz aşıldı mı? UBS Credit Suisse satın alacak haberi çıktı ama sen bunu yeni soru işaretleri getirdiğini söylüyorsun.
Evet, önce haberin ne olduğunu söyleyelim.
Tabii.
Hafta sonu çok yoğun İsviçre hükümetinin, İsviçre Merkez Bankası'nın işin içinde olduğu, Küresel Merkez Bankalarının işin içinde olduğu bir süreç yaşandı. Tam piyasalar açılmadan önce hani bu konuya bir an önce bir artık açıklık getirildi. İşte öncelikle İsviçre tarafını konuşacağız. Amerika tarafını daha sonra konuşacağız, onu söyleyelim.
Evet.
İsviçre tarafında da şu ana kadar gelişmelerde durum şu. Önce İsviçre'de UBS ki İsviçre bankalarından en büyüğü, işte Credit Suisse'i satın alacağı, bu konuda anlaşma olduğuna dair bazı haberler çıktı. Önce işte 1 milyar dolar civarı bir anlaşma olacağı söylendi ama daha sonra demek ki pazarlıkta biraz daha büyük bir anlaşmayı beraberinde getirdi. Sonuç itibariyle anlaşma şu, işte 3 milyar İsviçre frank karşılığında Credit Suisse'in devredilmesi. O frank karşılığı böyleyken dolara vurduğunda 3,2 milyar dolar civarı oluyor. Tabii Credit Suisse'in 2007 civarında, yani daha doğrusu zirveyi gördüğü en değerli zamanlarına göre hissesinin %98 değer kaybettiğini söylemek lazım. Yani neredeyse sıfıra vurmuş bir tablo. Son 4-5 yıldır zaten sorunu olan bir banka. Amerika'da yaşanan son durumların, son finansal sıkıntıların, yani bazı bankalardaki sorunların yeniden bu Credit Suisse meselesini ayyuka çıkardığını gördük. Ama zaten bir süredir Credit Suisse meselesi zaten sıkıntıydı. Yani bilançoları iyi gelmiyordu, sürekli işten çıkarmalara gidiyordu. Yeniden yapılandırmayı bir türlü tam olarak becerememişti. Sonuç itibariyle de bu <coughs> Amerika'da yaşanan sıkıntıların biraz daha etkileri var. Şimdi burada ne gördük biz? Bu anlaşma çerçevesinde artık tabii ki burada Credit Suisse hissedarlarının tabii ki ne kadar buradan olumlu etkileneceğini veya ne kadar pozitif yönde etkileneceğini bakacağız ama odak noktanın tabii bir kere İsviçre hükümetinin sağlayacağı 100 milyar franklık bir burada bir destek olacağını görüyoruz. Daha önce geçen hafta bir 50 milyar franklık zaten destek açıklaması vardı bu anlaşma öncesi ama bu kaygıları ortadan kaldırmamıştı. Daha sonra işte bu son anlaşmayla bu boyut 100 milyar sterlin frank seviyesine çıkmış.
Evet.
Bunun dışında olası bazı zararların engellenmesi için bir 9 milyar frank civarı bir aslında güvence de veriyor UBS'e İsviçre yönetimi. Bu yani çok ciddi güvencelerle UBS bunu satın almayı ve düşük bir fiyata satın almayı kabul etti. Neden düşük diyorum? Eski Credit Suisse'e göre düşük diyorum. Yoksa Credit Suisse'in şu anki hani bir yandan yapısı, finansal gücü, itibarı açısından zaten çok yüksek seviyede değildi. Tabii burada sorunun meselenin ne olduğunu bir kez daha üzerinde durmak lazım. Çünkü bu anlaşmayla birlikte yaklaşık 15 milyar dolar civarında bir tahvil yatırımcısının parası artık siliniyor. Yani daha önce toplamda işte 15 milyar civarı olan bir toplam hakkı olan veya o kadarlık elinde bir malı olan diyelim veya bir yatırımı olan bu kişilerin parası artık silinecek. Karşılığını alamayacaklar. Bu çok önemli bir sorun. Neden önemli bir sorun? Çünkü bunlar özel bazı tahvil cinsi. Yani bunları daha sonra hisse senedine çevrilebilir tahvil olarak biz geçtiğimiz 2008 krizinde daha sonra görmüştük. Yani belli bir dönem sonra sen bu tahvilleri Hisseye çevirebiliyorsun.
Evet.
Bunlar ödenmeyecek. Şimdi dünyada bu tip tahvillerin büyüklüğüne baktığında hani başka bankalarda, finansal kurumların genelinde işte 250-260 milyar dolar civarı toplamda bu tip bu yapıya sahip olan tahviller olduğu söyleniyor. Şimdi bir çözüm üretirken bir yandan böyle bir sorun ortaya çıkmaya başladı. Bugün hisse senetlere bakıyorsun Asya'da negatifler. Çünkü özellikle bu tip elinde tahvil bulunan, bu tahvilleri olan pozisyonu biraz daha fazla olan bankaların hisselerinde bir zayıflık var. Çünkü önümüzdeki dönemde bir şey olursa yine aynı şey başımıza gelir mi? Veya bir ters durumda yine bu <laughs> eldeki ürünler sıfırlanır mı? Bu yeni bir aslında mesele.
Tabii yeni bir endişe kaynağı.
Yani bir çözüm üretirken bu çözümün çok kapsamlı olması son derece önemli. Yeni bir sorun yaratmayacak şekilde olması lazım.
Evet.
Ama şu anda sanki orada yeni bir sorun varmış gibi bakacağız, izleyeceğiz.
Peki yani bu satın alma krizi bitirdi mi sorusuna hayır ile yanıt verebiliriz.
Şimdilik pek öyle değil <laughs> yani hatta yeni krizleri beraberinde getirir mi o tarafa bakıyoruz.
Tabii. Peki. Bir yandan da şimdi Amerikan bankaları ile ilgili de zannediyorum yeni gelişmeler var.
Var.
Orada merkez bankalarının da dolar sıkıntısı yaşamaması için harekete geçtiğini de biliyoruz.
Evet.
Bu iki başlığı birleştirirsek ne söylersin?
Birleştirelim. Orada zaten hani bu hafta sonu kurtarma paketin parçasıydı. Yani dünyada herhangi bir ülkede özellikle ana pazarlarda bir dolar sıkıntısı yaşanmasın diye merkez bankaları bir anlaşma yaptı. O anlaşma ne? İşte 5 merkez bankası artı Fed. Yani şurada tabii çıkış noktası şu, Fed istediği kadar bu paralı bankalara dolar sağlayacak. Normalde bu operasyonlar swap operasyonları, yani takas biliyorsun. Mesela ben İsviçre Merkez Bankası'yım diyelim, sen Amerikan Merkez Bankası'sın. Ben senden dolar istiyorum. Sen bana doları veriyorsun. Ben swap yola sana frank veriyorum. Belli bir vade sonra bunları tekrar birbirimize geri veriyoruz.
Evet.
Belli faiz oranlarıyla. Yani swap'ın genel, yani çok kabaca anlatım bu şekilde, bu yönde işlemler olacak. Daha önce bunları haftada bir yapabiliyorduk seninle. Artık her gün yapabileceğiz. Yani bunun sıklığı arttı.
Peki.
Miktar bazında çok sorun olmayacak gibi görünüyor ama sonuçta hani evet bir kurtarma operasyonu var ama hani dediğim nokta sebebiyle biraz daha soru işareti olan bir operasyon oldu. Bakalım belki bugün yarın bu soru işaretleri çözülür, izleyeceğiz.